Bütün oyuncaklarını yine dağıttı, getirdi, koydu buraya.
<laughs>
Ada inanmıyorum. Ne yapıyorsun?
Yavruyu getirdim.
Yavru kediyi mi getirdin anneciğim bebek arabasına?
Hı hı.
Allah'ım <laughs> çok tatlısın sen. Kızım bebek arabasına nasıl koydun? Ya bir de uykusu gelmiş.
Koyayım işte.
Çok tatlısın sen yavru kedi. Ne yapacaksın?
Ben bunu dışarıda buldum yavruyu.
Dışarıya balkona mı çıkmış?
Evet.
Ay seni yaramaz. Demek balkondaydın.
Anne bebeklerimin arasına koyacağım. Bebeklerim saçların oyuncaklarını.
Bebeklerinle mi oynatacaksın?
Hı hı.
Anneciğim bu bebek mi kedi ya? İyi sen bilirsin ama dikkat et lütfen. Al hadi, çok uykusu var. Al bakalım. Heh, güzelce. <laughs> Çok tatlı. Ya acıkmıştır, annesini emecektir belki. İçmiş midir sütünü sence?
İsmi.
Tamam şöyle koy anneciğim, şöyle koy, düşmesin, kenara koyma, koltuktan düşer Ada. Bak ya aldı, bebek gibi oynayacak şimdi. Heh, İpek'in kucağına ver. Biraz da ben seveyim. Ay çok tatlıymış. Yavru kedi, yavru kedi. Ama biz yavru kediye isim bulduk, öyle değil mi Ada?
Evet.
Adı neydi söyle bakalım.
Adı Mickey'di.
Mickey'di. Arkadaşlar sonunda kedimize isim bulduk. Adı Mickey. Çok tatlı Mickey. <laughs> Seni tatlı şey. Ben de sevmek istiyorum Mickey. Hadi bana gel. Gel pisi pisi pisi. Aa Barbie de çağırıyor. İstersen Barbie'ye de götür, biraz da Barbie sevsin.
Aa, geliyor Mickey.
Koy koy kucağına koy. <laughs> Geliyor bakalım. Gel bakalım. Çok tatlısın yavru kedi. <laughs> Çok güzel anneciğim ama şimdi Mişa ararsa yuvasında bulamaz bebeğini.
Ama.
Ada vallahi seni tırmalar.
Ya. Ben Barbie'yi götüreceğim, oynatacağım. Ba Barbie ya evine götürüp oynatacağım yavruyu.
Ada! Neredesin? Nerede bu kız? Ya kesin benden saklandı ya. Oyuncakları da döktü buraya. Ya bir hışırtı, bir ses geliyor. Nerede bu Ada acaba arkadaşlar? Hışır hışır sesler geliyor. Ada, Ada gel gel. Ada ne yapıyorsun?
Diyor. Adası gelir diye saklandım.
Ada su gelir diye saklandın. Elindekiler ne? Haribo yiyorsun.
Limon.
Çabuk çabuk ver onu bana. Ver çabuk. Ya bir de saklanmış Haribo yiyor ya. Gel buraya çabuk. Gel çabuk kalk. Evciliğe devam. Devam evciliğe.
Ama çok güzeller hani ver ver yiyeyim.
Ay geliyor geliyor arkadaşlar. <laughs> Ne getiriyor böyle bağıra bağıra geliyor bir de. <laughs> Ya ne... <laughs> Yavaş, eyvah. Ne getiriyorsun yine?
Oyuncak mutfağımı getiriyorum.
Getir tamam, koy buraya. Sehpada oynayacaksın anlaşılan değil mi? Evet arkadaşlar, odası çok sıcak diye getirdi yine buraya.
Evet.
Se- sehpada oyna bari. Odasında oynamıyor. Ne oldu? Çok mu sıcak? Aa, nereye gidiyorsun? Aa, çok merak ettim. Ada nereye koşturdu gidiyorsun? Ay eyvah! Bir tane daha mı getiriyorsun? Onu yavaş annem, onun tekerleği yok. Tekerleği yok, onu sürüyemezsin. Kaldır da getir bir ucunu. Kaldır, heh. Böyle götüreceksin. Ada mecbur, yapacak bir şey yok. Diğer, diğeri tekerlekliydi arkadaşlar. Araba gibi sürülüyor ama bu tekerleği yok maalesef.
Evet.
Ne yapacaksın onunla? Hangi oyuncağınla oynayacaksın?
Bütün oyuncaklarını
Eyvah eyvah arkadaşlar, bütün oyuncaklarıyla oynayacakmış.
mutfağımı kuracağım.
İyi tamam, kur bakalım mutfağını. En alttaydı zaten. Nerede mutfağın? Hepsi ters döndü işte.
Burada.
Koy bakalım. Tamam, bir, iki, ikinci parçasını da yerleştiriyor.
Ay ters oldu.
Ters koyun. Üç. Evet. Son parçası arkadaşlar. Bu da dört. E ne yapacaksın mutfakta? Barbie'ye, Chelsea'ye yemek mi yapacaksın?
Evet, sen de benimle oyna.
E Barbie'yle Chelsea'nin yok. Ne olacak? Koş Barbie ile Chelsea'ye. Arkadaşlar Barbie ile Chelsea almayı unutmuş. Şaşkın ya. Al bakalım Barbie ile Chelsea'ni. Evet. Bir tane Barbie, bir tane de Chelsea seçelim. Fazla almayalım. Ne dersin?
Tamam.
İçinde bakalım neler var ya şunların. Hiç bakmadım içine de. Ada yok mu hiç oyuncağın içinde? Aa, hiç mutfak eşyası yok. Şuraya bakayım. Ay açılmıyor da Ada bunlar minik minik ya. Öf, sevmiyorum ben bunları. Heh.
Böyle.
Evet, bir elinle tutup açman lazım. Aa bak burada mutfak eşyaları var. Bunlarla oynayabilirsin.
Evet.
Evet. Bunlarla, şu küçük tencerelerle oynayabilirsin.
Bunu da katalım mı?
Kaç bakalım. Tamam sen oyna anneciğim. Kapı çalıyor. Aa, kim geldi acaba ya? Bir kapı çalıyor. Ay Ada. Yoksa yaramaz Adası mu geldi? Senin oyuncaklarınla mı oynayacak? Kapı çalıyor. Eyvah eyvah arkadaşlar. Ada dur dur sen gitme, burada kal, ben bir bakayım da geleyim, tamam mı? Adası olabilir çünkü. Ay bütün oyuncaklarını da serdik ya buraya. Neyse dur, sesini çıkarma, sessiz ol. E kim o? Allah Allah, kim geldi acaba ya? Neyse sesimi de çıkarmayayım, belki Adasu'dur. Ya şu delikten bakayım ya en iyisi.
Allah Allah. E kimse de görünmüyor kapıda. Yanlış mı duyduk acaba biz? Ada kimse yokmuş, kapı boşuna çalmış. Oh, Allah Allah. Ada neredesin? Nereye gitti bu kız şimdi, oyuncaklarıyla oynuyordu. Ya Ada su geldi diye garibim ya. Ada su geldi diye kesin odasına gitti, saklandı bu kız. Ada gel gel, Ada su yok. Allah Allah, e burada da yok. Ada neredesin? İpek sen Ada'yı gördün mü? Sedoş buraya hiç gelmedi. Ya nerede acaba ki? Sedoş. Efendim İpek, bizi de götürsene içeri. Ya dur İpek bir saniye, Ada'yı arıyorum ben. Ada gelir götürür sizi. Ada! Neredesin? Nerede bu kız? Ya kesin benden saklandı ya. Oyuncakları da döktü buraya. Ya bir hışırtı, bir ses geliyor. Nerede bu Ada acaba arkadaşlar? Hışır hışır sesler geliyor. Ada, Ada gel gel. Ada ne yapıyorsun?
Cevabım Adası gelir diye saklandım.
Ada su gelir diye saklandın.
Evet.
Elindekiler ne? Haribo yiyorsun.
Limon.
Çabuk çabuk ver onu bana. Ver çabuk. Ya bir de saklanmış Haribo yiyor ya. Gel buraya çabuk. Gel çabuk kalk. Evciliğe devam. Devam evciliğe.
Ama çok güzeller anne, ver ver yiyeyim.
Ee, yemek yok. Dolabına koy şöyle, dolabına yerleş. Al evciliğinde oyna o zaman. Evciliğinde oyna, yeme. Bak yeme diyorum, hala alıyor paketi. Yemeyeceksin sakın. Dolaba koy, evcilik oynarsın onlarla.
Bu ne dedi?
Çok zararlı bak, dişlerin çürüyecek Ada. Heh, koy bakalım. Koy, koyduğunu göreceğim Ada. Koy bakalım oraya. Sonra gizli gizli yiyorsun. Koy bakalım. Bitmiş zaten, az kalmış ya.
Anne zaten az kalmış, ben yiyeyim.
E hepsini bitirir. Bak yine yiyor ya. İyi tamam ye. Ver paketi, bitmiş zaten, ye. Ne yaparsan yap. Odaya gittim. İpek dedi ki Ada gelsin beni de alsın, ben de evcilik oynayacağım dedi. Sen İpek'i unutmuşsun ya içeride.
Aa, nasıl unutmuşsun?
Ay bilmiyorum nasıl unutmuşsun. İpek'i alalım da gelelim. Koş. Koş koş koş. Ay çok kızacak şimdi İpek sana, kesin küstüm. Küstüm işte, konuşmuyorum seninle Ada. Eyvah eyvah, Ada küsmüş gerçekten. Aa kız sana ne oluyor Ada? Ada. Ada sen küsmeyeceksin. İpek sana küsmüş. Gel İpek'in gönlünü al. Aa küstü. Vallahi İpek hiç seni sallamadı. Şu gidişe bak, şu gidişe. Beni de bıraktı burada Sedoş. Gel tamam ben götüreyim seni, gel. Adaya küstüm dedin İpek, gördün mü Ada sana küstü. Beni burada bıraktı ama başka oyuncaklarla oynuyor. Tamam tamam gel. Gel, oynamaz başka oyuncaklarla. Ada. Ada bak İpek geldi. Ada gel gel, küsmedim, barıştım seninle canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Ada.
Gel. Küsmemiş sana gel. Sen gittin küstün. Hadi birlikte oynayın bakalım.
<laughs> Tamam.
Birlikte oynayalım mı Ada?
Oynayalım.
E tamam, mutfak eşyalarıyla falan birlikte oynarsınız, tamam mı?
Tamam.
Benim mutfakta işim var zaten. Hadi güzel güzel oynayın.
Tamam.
Hadi bakalım.